Herkese selamlar. Enteresan bir taşınma süreci geçiriyorduk. Ee, ve bu taşıma sürecinin sonunda da yeni bir mutfak yapmamız gerekti. Kale'nin T bir serisinin ürünlerinin bir mutfak dolabı, mutfak tezgahı olarak hayat bulduğunu Kale'nin İstanbul Fulya'da yer alan showroom'unda görmüştüm ve çok beğendim. Ve karşımıza böyle bir şey çıktı. E, dolapların üzerini mermer görünümlü e, Palissandro ürünüyle kapladık. Tezgahların kendisi de e, Nero Blend ismindeki bu daha koyu renkte olan ürünle yapıldı. Şu anda olduğum yer sıcak ada. Ocak burada olduğu için, ilk pişirme ünitem burada olduğu için buraya ben sıcak ada diyorum. Arkada bir de ıslak ada var. Hem bulaşık makinesini gömme koyabildiğimiz hem de musluğun olduğu yer ıslak adamız. Bir de onun arkasında buzdolabının ve fırının gömülü olduğu bir boy dolap var. O boy dolabın içerisinde çeşit çeşit ürünlerimi koyabildiğim, bardaklarımı, tabaklarımı, hatta servis tepsilerimi yerleştirebildiğim geniş ve derin bir boy dolabım var. O dolabı da keyifle kullanıyorum. Bir de ne yalan söyleyeyim, sosyal medyada tanınan biri olduğumdan yemek fotoğraflarımı ve videolarımı böyle tezgahların üzerinde çekmek bana <laughs> ayrıca keyif veriyor. Çok şık bir görüntü uyandırıyor. Yoğun kullanımla geçen iki ayımın ardından size T bir ürünleri neden sevdiğime dair üç tane başlık saymak istiyorum. Bir, çizilmemesi. Bıçağımı alıp artık keseceğim şeyleri tezgahımın üzerinde direkt kesebiliyorum. O anlamda kesme tahtası kullanımını biraz azalttım diyebilirim. Çizilmemesi burada benim en sevdiğim özelliklerinden biri. İkincisi, asitle herhangi bir şekilde renk değiştirmiyor, yapısal bütünlüğü bozulmuyor. Bazı zamanlarda mermer tezgahlarda limon sıktığınız zaman ya da başka şekillerde tezgahın renk değiştirdiğini, hatta doku değiştirdiğini görebilirsiniz. Ama T one'ın porselen yapısı sayesinde yemek asitlerine, dolayısıyla limona ya da yoğun domatese kesinlikle dayanıklı ve hiçbir leke tutmuyor bu anlamda. Bir de sıcak kullanımları da çok uygun. Fırınınızdan çıkardığınız tepsinizi ya da ocağınızdan aldığınız tencerenizi, tavanızı direkt alıp buradan servis yapabilirsiniz ve kaldırdığınızda herhangi bir leke, kir, iz, kırılma, çatlama, dökülme olmadığını siz de görüyorsunuz. Biz bu ürünlerin daha önce nasıl farkına varmamışız ve nasıl daha önce uygulatmamışız, inanın kendime şaşırıyorum. T bir ürünleriyle ilgili bilgiyi Kale'nin showroomlarından ve internet sitesinden siz de inceleyebilirsiniz.